Herkese merhaba. Bugün RKS Kick Scooter kutu açılışı yapacağım. Arkadaşlar, bunun kurulumu çok basit. Gidonu şöyle kaldırdığımız zaman şurada göstereyim, bir kelepçe var. Kelepçenin ucunda bir kanca var. Önce şunu gidona oturtalım. Elektrik aksamlı olduğu için. Sıkıntı olmasın. Kelepçeyi yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve göbek mekanizmasında bir dönen bir şey var. Onu da kilitlediğimiz zaman Alt gövde tamamen düzleniyor. Üst tarafı da gördüğünüz gibi sadece içine soktuk. Burada 4 tane alyan vida yeri var. İçinden çıkıyor zaten 4 tane alyan vidası. Alyanı ile birlikte. Kalın alyan gövdedeki o kanca ayarını yapmak için, sıkmak için. Bu ince alyanla da bu vidaları monteleyeceğiz. Tek tek alyan vidaları sıkıyoruz. Sağlam bir şekilde.
Evet, kurulum bu kadar. Ortadaki tuşa uzunca 1-2 saniye bastıktan sonra cihaz açılıyor. Bir daha ortaya bastığımız zaman ışık yanıyor. Ondan sonra burada çıkan ekranda çıkan Eco modu. Eco modunda 15 km hız yapıyor. İki kere üst üste hızlı basarsak Eco'dan D'ye geçiyor. D de ekonomikten dinamik mod. Dinamikte 20 km hız yapıyor. İki defa daha üst üste hızlıca bastığımızda S yazıyor. Bu da speed, yani hızlı mod anlamına geliyor. Burada da 25 km hıza çıkıyor. İlk gaza bastığımızda scooter gitmiyor. Neden? Çünkü ayakla diyor 5 saniye 5 kilometre hız alacak kadar itin diyor. Ondan sonra basın, kendi gidecek diyor. Şöyle denediğimizde ayakla değil de şey yaptığımız zaman, sürüklediğimiz zaman bile şu an gidiyor. Gaza bastım, gidiyor. Tutmasam, frene basmasam gidecek. Ondan sonra burada bir manuel zili var. Sol tarafta fren var. Bu sol fren de arka tekere bağlı. Önde fren yok. Ön tekerin içinde de 250 wattlık kendi elektrikli motoru ön tekere takmışlar. Önden çekişli oluyor yani cihaz.
Onun dışında katlanır aya var. Arka tarafta da bir stop lambası var. Stop lambasını sol frene bastığımızda yanıp sönüyor. Şu şekilde. Onun dışında demin göstermiş olduğum şu kancayı aşağı doğru güvenliği açıp aşağı doğru indirirseniz böyle kendiliğinden pratik olarak aşağı inecektir ve şu şekilde de kilitleniyor. Nasıl kilitleniyor derseniz, çamurluğun üstüne bir tane bir çıkıntı koymuşlar. Bu gidona bağlı bir aparatla da o içine giriyor ve şu şekilde kaldırmanıza yardımcı oluyor. Evet. Bu kadar pratik arkadaşlar.